Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün mini cheesecake'ler yapıyoruz, porsiyonluk. Onun için öncelikli olarak burada Burçak bisküvim var. Bir buçuk paket kadar. Ben ellerimle güzelce incelttim ama dilerseniz makinede de çekebilirsiniz. Tereyağım var. Erittim. iki yemek kaşığı. Güzelce bisküvime yediriyorum. Şöyle kaşıkla hafif böyle bastırarak da daha da inceltebilirsiniz bisküvileri. Dilerseniz bu aşamada içine fındık, ceviz, Hindistan cevizi katabilirsiniz. Bisküvitimi güzelce yağladım, karıştırdım. Şimdi şöyle kalıbıma kağıt koydum altına. Bisküvitimi eşit oranda hepsine paylaştıracağım. Bunları bir bardak yardımıyla ezeceğim üzerlerine. İyice yapıştıracağım. Daha sonra azlığına çokluğuna göre ilave yapacağım hepsine. Şöyle normal boy bir çay bardağı yardımıyla bisküvitlerimin üstünü güzelce eziyorum. İyice böyle bastırıyorum. Daha sonra kremasını hazırlamak için başlayacağım. Bunları da o arada buzdolabında dinlendireceğim birazcık. Kremasını hazırlayana kadar.
Bisküvilerimiz dolapta dinlenirken kremasını hazırlıyorum. dört yüz gram labne peynirim var. Önce şöyle biraz süzgeçle çırpıyorum. Bir paket kremam var. Sıvı krema. İlave edip güzelce çırpıyorum. Bir su bardağından bir parmak eksik pudra şekeri. Bir pakette toz vanilinim var. Şöyle tozları ufalanmasın diye etrafa. iki adet yumurtam var. Şöyle teker teker ilave edeceğim. iki dolu dolu yemek kaşığı da nişastam var. İlave ettim. İyice çırptıktan sonra kalıplarıma koyacağım. Güzel bisküvilerimi buzdolabından çıkardım. Şimdi kremamı da içlerine paylaştıracağım.
Kremamı bütün kaplarıma eşit şekilde yaydım. Hafif şöyle olduğu yerde vuruyorum. Bir de e, azıcık harcım kaldı. Bir tane de şöyle güveçe yapacağım. Kremamı da aynı şekilde bisküvimi altına serdim. Şimdi önceden ısıtmış olduğum yüz altmış derecelik fırında yaklaşık bir otuz dakika kadar kontrollü olarak pişireceğiz. Kekimiz pişti. Fırından çıkarttık. Soğudu. Ee, üzeri için benmari usulü çikolata eritiyorum. Sütlü çikolata. Bir de e, altın rengi böyle sarı gold çikolata diye geçiyor. Ondan eriteceğim. İki farklı şekilde sunum göstereceğim. Ee, sıcak su, kaynamış suyun üstüne çikolatalarımı ufak ufak kırdım. Erinceye kadar bekletiyorum burada. Keklerimi kağıtlarından çıkardım. Şimdi benmari usulü eritmiş olduğum çikolatalarımı üzerlerine koyuyorum. Üzerleri iyice donduktan sonra süslemesine devam edeceğim. Mini cheesecake'lerimiz hazır. Üzerlerine çikolataları döktüm. Donduktan sonra bu şekilde süsledim. Siz de dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Artan e, malzemelerimi güveçte yaptım. Bu şekilde oldu. Çok güzel oluyor. Mutlaka denemenizi öneririz. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.